Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P E S iki bin yirmi bir mobilde yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Türkiye sıralamasında kırk küsürüncülüğe yükseldim arkadaşlar. İyice sıralama arttırmamak için sizinle beraber bir maç yapacağım. Oyuna şimdi giriyor beraber. Uzun süredir video gelemiyor. Kusurumuza bakmayın artık. Oyun böyle ağır geliyor zaten. Yarın Fransa M V P'leri geliyor arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Bu top açılım hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlara bekliyoruz daha doğrusu. Oyun ekranımız geldi arkadaşlar. Uzatmayacağım daha fazla. Bitirilmemiş bir Open Challenge mücadelem var. Burada beş gol atın etkinliğine gireceğim. Giriyor. Şimdi giriyoruz etkinliğe. Etkinliğin yüklenmesini bekliyorum şimdi. Heh. Rakibimiz geliyor. bin dört yüz otuz sekiz derece dereceye sahibim arkadaşlar. İsmim Maestro. Oradan Türk bölgesel sıralamadan bakabilirsiniz arkadaşlar. Rakibimiz güncellendi. Rakip geliyor ve sekiz yüz yedi derecelik bir rakip geldi. Konami'nin bu uygulayışını anlamadım. Maça çıkmadan önce mutlaka oyuncuların formlarına bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Sizin için çok kritik. Çok kritik bence. Ansu Fati bugün Ronaldo'nun yerinde başlatacağım. Takımımızın formu gayet iyi. Rakip takıma bir bakalım. Rakip takımda da Cavani dört üç iki bir. Bu dizilişte rakibin çok gol atabileceğini zannetmiyorum ama belli olmaz. Çünkü böyle dizilişler daha ofansiften ziyade defansif olduğu için dört iki bir üç, dört iki üç bir o oynamanızı önermiyorum arkadaşlar. dört üç üç, dört iki bir üç ya da dört üç bir iki gibi sistemlerde oynarsanız sizin için daha faydalı olabileceğini düşünüyorum. Maçımıza geçiyor. Ev sahibi arkadaş başlayacak. H K on adlı rakibimiz. Şimdiden başarılar diliyorum. Akyazı Medikal Park'ta zorlu bir mücadele. Bakalım kazanabilecek miyim? Göreceğiz hep beraber. Ve santra vuruşuyla başlıyor. İki takıma da başarılar dileriz. İki, iyi seyirler arkadaşlar. Şimdi top orta alanda kalecimize kadar geliyor. Jan Oblak. Oblak eliyle uzun mesafeli verdi pasını. Lewandowski indirdi pasını ama orada kimse yok. Fatih koştu ama orada müdahale edemedik. Durdurmayı başardım. Alba Kimi hemen müdahaleyi yaptı ama Salah'ın önünde kaldı top. Salah gitgide hızlı, hızlı bir şekilde ilerledi. Salah. Salah hemen durdurduk onu. Faul aldı. Faul aldı rakip.
Salah iyi koşturdu orada. Bir türlü durduramadım. Davies olsaydı iyi olurdu ama Davies bu hafta oynamıyor arkadaşlar. Çünkü formu E olduğu için. O yüzden oynatmıyorum. Ama yarın kondisyonlar yüklenecek. İnşallah yeni gelen kondisyonlarda takımım iyi bir on, e, kondisyon derecesine sahip olur. Ve rahat rahat maçlarımızı kazanırız derken bir kafa ve gol. Cavani attı. Daha dokuzuncu dakika. bir sıfır öne geçiyor Trabzonspor. Ev sahibi Trabzonspor. Cavani'nin kafasıyla bir sıfır önde. Çok şanssız yediğimiz bir gol. Lewandowski şimdi. Atak yapacağız ileriye doğru ama maçı istediğimiz gibi başlayamadık. Şimdi kim mi? Yine Salah'ı durduramıyoruz sağ açıkta. Rakibin oyun anlayışı anladığım kadarıyla Salah üzerine kurulmuş bir oyun anlayışı. Kevin De Bruyne yine vuramadık. İnanamıyorum gerçekten. Oyun bozulmaya mı başladı? Benim de bir sıkıntı var. Muhammed Salah'ın ortası. Kaleci Oblak. Oblak hemen eliyle başlatıyor topu. Lewandowski. Topu uzun mesafeli gönderiyor. Lewandowski'nin önüne. Lewandowski. Lewandowski ve müthiş bir gol. Maçı tutuk başladım ama müthiş bir gol Robert Lewandowski'den. Maça ve skora denge geliyor. bir bir oldu. Evet, şimdi Ansu Fati topu kaptı. Ansu Fati. Ansu Fati çizgiye iniyor. Fati. Fati çok hızlı. Fati. Fati yerde kaldı. Lewandowski oraya geldi. Faul aldık sanırım orada ama penaltı da olabilir. Ve sarı kart veriyor hakem. Çok dar bir açıdan bir serbest vuruş kullanacağım. Kaleye denemeyeceğim arkadaşlar. Buradan kaleye mi deneyeceğiz diyor. Oha. İnanamıyorum. Buradan sağ ayaklı bir oyuncuyla vurmak daha mantıklı olacaktır. En azından topu kaleye gönderebilip korner kazanabiliriz buradan. Ekran değiştire basıyorum. Şimdi ne yapsam? Ceza alanında bir orta deneyeceğim. Van Dijk yükselsin. Orta geliyor. Van Dijk'a doğru ve son anda müdahale geldi. Evet. Uzaklaştırılan top Lucas Hernandez araya girdi. Lucas Hernandez uzun mesafeli gönderiyor pasını. Ceza alanının içine offside bayrağı kalkıyor. Robert Lewandowski topla da buluştu ama offside. Konami böyle momentumları çok sık gönderir oldu arkadaşlar. İnşallah daha e, şu maç işlerini daha iyi düzeltebilirler. Oradan iyi ilerledi. Bir türlü durduramadık. İnşallah gol yemeyiz. Orta geldi ve son anda Oblak.
Uzun mesafeli ileriye doğru bir pas geldi. Robert Lewandowski yükseldi. Ama Beckham Beckham iyi gönderdi. Oyun kastı. Van Dijk. Van Dijk. Lucas Hernandez topu aldı. Lucas Hernandez uzun mesafeli gönderdi. Topu kafayla karşılayan Trabzonsporlar oldu. Bir uzun mesafeli bir top daha kafayla karşıladılar. Salah. Lucas Hernandez. Şimdi Kimi? Alba. Video çektiğimden dolayı çok kasabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gerçekten oyun kasma evresine girmiş çoktan. Şimdi Lucas Hernandez'in kontrolü. Bir uzun pas vereceğim şimdi ileriye doğru. İleriye doğru bir pas verdim. Oblak çıktı ve topa vurdu. Şimdi Messi indirebilirse indirdi de topu. Fatih. Top boşta kaldı. Jordi Alba. Fatih. Messi. Fatih. Fatih. Fatih dönüyor. Gol! Ansu Fati. Oyun bir çıktı aralardan. Ansu Fati. Oyun donuyor bence. Bir şeyler oluyor oyuna. Ansu Fati gerçekten efsane bir gol attı arkadaşlar. Skor iki bir oluyor. kırk beş artı üçüncü dakika. Arkadaşlar birazdan Santra'da öyle bir taktik yapacağım ki bence bu taktiği algılamalısınız. dört iki bir üç oynuyorsanız ve elinizde Lewandowski kullanıyorsanız forvette, doksan sekizlik Lewandowski kullanıyorsanız size bir taktik gö- göstereceğim. Bakalım işe yarayacak. Bu oyun kasıyor ama şimdi Lewandowski ikinci yarı başlıyor. İki takıma da başarılar. Şimdi Scholes. Scholes iyi gönderdi yine ileriye doğru. Bu sefer yapamadık istediğimizi ama top bizde kaldı. Lewandowski Fatih'e doğru geçmiyor. Fatih'e doğru geçti, tehlike olacaktı. Derken şimdi Lucas Hernandez topun kontrolünü sağlıyor. Lucas Hernandez sana baktı. Cafu. Top çıktı rakipten. Taçı biz kullanacağız. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne'nin pası isabetsiz. Lucas Hernandez rahatlattı oyunu. Şimdi Van Dijk uzun mesafeli gönderdi. Yine offside bayrağı kalkıyor. İstediğim taktiği yapamadım arkadaşlar. Eğer o top savunmanın arkasına geçseydi garanti bir golüm olacaktı ama olmadı. Şimdi yerden bir pasla çıkmaya çalışıyor Trabzonspor derken şimdi Messi, Messi hareketlendi topa. Messi oyun alanına da tuttu. Messi önündeki Scholes'u değerlendirecek. Scholes çarptı. Kalecide kaldı.
Kaleci Neuer uzun mesafeli bir pas geldi. Şimdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne topu kaptı. Messi'ye verdi. Messi hemen Scholes'a. Scholes, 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 Scholes. Kalecinin çıktığını da gördüm. Pas verecektim. Ama derken şimdi bir hata geldi. Lewandowski, Lewandowski araya bıraktı. Fatih, Fatih ceza sahasında Fatih izin vermedi. Rakip izin vermiyor golü atmamıza. Kusura bakmayın arkadaşlar, oyun kasıyor genel anlamıyla. İyi bir video deneyimi veremiyorum. Evet Messi. Hadi Messi. Jerome Boateng iyi gönderdi. Lucas Hernandez'in kontrolü başarılı. Lucas Hernandez sağ ayağıyla uzun mesafeli bir pası gönderdi. İleriye doğru Scholes araya girecek mi? Scholes araya girdi. Scholes top Beckham'da kalıyor. Beckham. Beckham önündeki boşluğu değerlendirecek ama Van Dijk offside bayrağı kalkıyor. yetmişinci dakikada hemen bir oyuncu değişikliği yapmam lazım. iki birler riskli skorlar. Oyuncu değişikliğini hemen yapmalıyım. Onda bir Sancho, Ronaldinho ve tercihimi Mbappe'den yana kullanacağım. Skoru değiştirebilmek adına Sancho'nun formu gayet önemli olacak benim için. Şimdi Cafu. Sancho. Sancho şimdi yerine Oosterwolde'nin formasını gol. Sancho, Mbappe, Mbappe vurdu ve top direğin üstünden gol. Sözün gol. Hız demek arkadaşlar. Müthiş bir gol attım. üç bir oldu. yetmiş dördüncü dakikada farkı ikiye çıkardık. Evet, Ronaldinho orta alanda kaptı. Ronaldinho şimdi Mbappe'ye verdi. Mbappe Sancho'yu kaçırdı. Sancho. Sancho'nun kontrolü başarılı. Sancho araya bıraktı. Mbappe'ye doğru. Mbappe. Mbappe söktü. Mbappe. Mbappe gol pozisyonu. Mbappe vurdu. Kaleci kurtarıyor. Mbappe. Mbappe vurdu kaleci. Şimdi Lucas Hernandez kafayla çok iyi indirdi. Arkadaşlar gerçekten Hernandez'i de değerlendirmenizi öneririm. Gerçekten çok hızlı bir stoper. Yani benim stoperlerimin vazgeçilmezi oldu. Sancho'nun koşusu var. Sancho. Sancho çevirebilecek mi? Top out'a doğru gitti gördüm ama out'u işaret ediyor hakem. seksen birinci dakika. Skor üç bir. Trabzonspor karşısında üç bir öndeyiz. Lucas Hernandez geriye doğru oynadı. Şimdi Jordi Alba kritik yer, top kaptırmayalım. Şimdi Joshua Kimmich. Ansu Fati. Kylian Mbappe. Bir pas daha düşündüm araya. Ama izin vermedi. Kimmich. Ronaldinho. Sancho. Mbappe. Efsane bir pas. Ama offside bayrağı kalkıyor. Offside. Bir adımla offside'de Mbappe.
seksen sekizinci dakika artık maçta. Sancho ileriye doğru koştu. Scholes, Sancho. İyi bir pas gelirse tehlike olacak. Mbappe sıyrılamadı. Mbappe, Mbappe sıyrılamadı. Sıyrılsa çok tehlike olacaktı. Ansu Fati'nin önünde kaldı. Ansu Fati. Sancho, Fati. Fati vuramadı. Ronaldinho gerilerden geliyor. Ronaldinho vurdu. Neuer son anda çıkardı. Müthiş bir vuruş. Müthiş bir vuruş geliyor ama kaleci son anda çeldi. Şimdi korner atışı olacak. Ronaldinho. Ronaldinho'nun ortası ön direğe doğru kafa vuruşu gelmiyor. Gelmiyor kafa vuruşu. doksan dördüncü dakika Sancho kontrol etti topu ve maç bitiyor. Online'da kazanıyoruz arkadaşlar. Sadece rakibe bir tane şut çektirdik görüyorsunuz. O da gol oldu. O da videonun kasmasından dolayı ve sadece bir derece verdi arkadaşlar. İşte momentumlar yenince bizden yirmi otuz derece alıyor. Biz yenince bir derece alıyor. Konami'nin bu online derece verme mantığını anlamadım ama oyuncularımızın sözleşmesi bitmiş. Onları hemen bir yenileyelim. Şimdi size sıralamamı da göstereceğim arkadaşlar, inanmayanlar için. Şimdi geriye doğru geliyorum. Arkadaşlar sıralama, sıralamanıza bakmak istiyorsanız Match Day bölümüne tıkladığınızda sağ en üstte sıralama bölgesi var arkadaşlar. Buradan daha fazla ve siz bölümü çıkıyor. Siz deyince bu küresel yani dünyasal sıralamada tam bin üç yüz yirmi dördüncü sıradayım arkadaşlar. Ve bölgesel sıralama deyince sıralama kırk ikinciyim arkadaşlar. İsterseniz siz de oyununuza bakabilirsiniz kırk ikinci sırada kimin olduğuna. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın Perşembe günü çok iyi oyuncular gelecek. Yani Fransa'dan Camavinga gelecek. Onun için top açılımı yapar mısınız, yapmaz mısınız? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.